Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Zümrüt Çalış. Bugün yine PA Panorama'da gündemde neler var onlara bakacağız ama sadece gündemdeki bilgileri aktarmayacağız. Elbette sizlerle paylaşacak çok kıymetli bilgilerimiz de var. Programımız başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, ilk haberimiz aslında dünya çapında dikkat çeken bir haber. Dünya çapında dikkat çeken bir haber diyorum ama sanki böyle yukarıda bir yerde konum belirtirken Adana diyecekmiş gibi ama Fransa'da yaşanan bir olay. Dünyanın en bilinen eserlerinden birisi yine yenildi. İtalyan sanatçının o ünlü eseri. O ünlü eser dediğimizde bildiğinize eminim. Hani şu duvara bantlanmış muz var ya, işte tam olarak o eser. Yine yenildi. Yine dememizin sebebi aslında şöyle bir detay var. Eser düzenli olarak zaten değiştiriliyor. Oradaki muz hep aynı muz değil. Ama düzenli olarak yine aynı şekilde değiştirildiği gibi bazen değiştirilmeden yenildiği de oluyor. Tekrar yenildiğinde sanatçımızın da bir isyanı var, şöyle söylüyor. Sanatçının kızdığı şey muzun yenilmiş olması değil. Eğer bir sanatı tüketiyorsan komple tüket diyor. Yani diyor ki eğer gerçekten sanatı yemek isteseydi kabuğunu ve bantını da yemeliydi diyor. Garip bir açıklama olmuş, eylem de garip. Dediğimiz gibi dünyaca ünlü bu eserin ilk defa yenilmesi söz konusu değil. Daha önce neler oldu onları da hatırlayalım. İlk vaka 2019'da Miami'de oldu. 2023'te ise Güney Kore'de geçtiğimiz Kasım'da Çinli bir koleksiyoncu tarafından yenildi. Eserle ilgili dikkat çeken bir detay, son 30 yılın en çok yenilen sanat eseri olarak da artık tarihe geçti. Sanattan bahsetmişken bence sanat dediğimizde ilk konuşmamız gerekenlerden biri tiyatro. Tiyatrolar hakkında şunu söyleyebiliriz ki önceden her birimizin hele ki çocukken sık sık gittiği bir aktiviteyken şimdi biraz daha entelektüellik seviyesi yüksek kesimin gitmesi gereken ve gittiği bir aktiviteymiş gibi bize yansıtılıyor. Peki bu durumun aslında böyle olmadığını iddia eden isimler neler yapıyor? Öncelikle açık hava tiyatroları. En sevdiğim aktivitelerden biri de bu, hatta şunu söyleyebilirim, Başakşehir'de haftanın birkaç gününde, hangi günler olduğunu sizler için yine derleyebiliriz ama haftanın birkaç gününde öyle gezerken bile denk gelebileceğiniz şekilde açık hava tiyatroları yapılıyor. Özellikle çocuklar için oluyor ama burada bazen yenilikler gelmeli diye düşünüyorum. Sadece çocuklar için değil, yetişkinlere özel de sahneler verilmeli diye düşünüyorum ama sadece ben mi düşünüyorum? Hayır, sıradaki haberimiz de tam da bununla ilgili. İBB Şehir Tiyatroları'nın merakla beklenen açık hava yaz oyunları başlıyor efendim. Peki sezonun oyunları neler? Fosforlu Cevriye, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım ve Tartuffe.
Bu oyunlar oldukça sevilen ve bilinen oyunlardı. Tabii ki bilmeyen, izlemeyenler için de halka açık şekilde yine gösterimler gerçekleşecek. Peki gösterim tarihleri ne diye soracak olursanız 15 ila 24 Ağustos tarihlerinde gösterimler açık hava sahnesinde yapılıyor olacak. Sevgili izleyenler, Safiye Soyman hepimizin bildiği bir isim. Dikkatimi çeken haberlerden biri de onunla ilgiliydi. Kendisi evladını kaybetti ki evladın kaç yaşında olursa olsun kaybetmenin acısını tahmin bile edemiyoruz bizler. Diliyoruz ki tahmin bile edemeden hepimiz hayatımızın sonuna kadar yaşayabiliriz. Safiye Soyman 52 yaşındaki engelli oğlunu kaybetti ama evlada bakmak aslında sadece doğurmak, sonra büyütmek, okutmakla bitmiyor. Öldükten sonra bile aslında ona karşı vazifelerin olduğunu biliyorsun ve ne yapabilirimi sorguluyorsun. Safiye Soyman da bunu yapıyor. Belki insanın dayanabilmesi için tek yolu bu oluyor. Safiye Soyman oğlunun adına çeşme yaptırdı. Safiye Soyman'ın oğlu Harun'un ismini verdiği çeşme Burdur'da Ağlasun ilçesinde sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, gündemdeki bazı haberlere yer verdik. Şimdi ne önceden nasıldı, şimdi nasıl dediğimiz o köşeye geçeceğiz. Tiyatro ile ilgili çok güzel bir haberimiz vardı. Onu verdik. Dedik ki tiyatro önceden kültürümüzde nasıl bir yerdeydi, şimdi nasıl bir yerde? Hep birlikte tiyatronun o gelişim sürecini, serüvenini bir takip edelim. Bakalım neler değişmiş, neler hala aynı kalmış. Haberimizi aktarırken de dedik ki eskiden tiyatro dediğimiz şey gerçekten bambaşkaydı ve hepimizin daha kolay ulaşabileceği bir yerdeydi. Önceden köy meydanında herkes toplanır, Karagöz perdesi kurulunca özellikle çocuklar en ön sıraya dizilirdi. Büyükler de yine tabii ki bu etkinlikten geri kalmaz, arkada kahkahalarla sahneyi izlerlerdi. Meddahlar tek başlarına sahneye çıkar, hem anlatır hem taklit yapardı. Bir de köy seyirlik oyunları vardı. Ben de vardı diye anlatıyorum ama bildiğimden gördüğümden değil. Daha doğrusu gözümle gördüğümden değil. Daha sonrasında sosyal medyada paylaşılan, anlatılan, üzerine makaleler yazılan konular bunlar. Bizler de imrenerek bu haberleri okuyup aktarmaya çalışıyoruz. Tiyatrolarda doğanın döngüsüne göre düzenlenirdi. Bahar gelsin diye oyunlar oynanır, ritüeller yapılırdı. O dönem tiyatro sadece bir sanat değil, bir şenlikti. Bir araya gelmek için çok güzel bir bahaneydi. Sevgili izleyenler, peki şimdi ne oldu? Artık günümüzde tiyatro aslında herkesin takip ettiği bir sanat dalı halinde değil maalesef ki. Özellikle tiyatroya giden, aktiviteler yapan insanlar yok mu? Elbette var ama bir elin parmağını geçer mi tartışılır. Bugün tiyatro dediğimiz şey genelde sahnede sadece profesyonel oyuncuların oynadığı, biletlerin internetten alındığı, koltukların da numaralı olduğu, yani şöyle bir baktığımızda eskiden köy meydanındayken şimdi numaralı koltuklarda samimiyeti biraz kaybetmişiz de diyebiliriz. Geleneksel tiyatronun o meydan ruhu artık Çok az yerde yaşanıyor. Hani örnek verdim ya, şu an Başakşehir tarafında yakın oturduğum için oradan örnek verebildim. Eminim sizin oturduğunuz birçok noktada da yine benzeri aktiviteler vardır. Sokakta birçok kişi oturup sadece tiyatroyu izliyor. Bu arada tiyatro en çok çocukların dikkatini çekiyor gibi görünse de ben buna katılmıyorum. Evet, çocukların eğlenceli, hareketli şeyler dikkatini çekiyor ama büyükler bunlara bence daha da aç durumda. Yani onlar da gerçekten güldükleri bir yer bulduklarında oturdukları yerden kalkmıyorlar. Önceden ne dedik? Karagöz'ü otururdu, bütün çocuklar ve mahalledeki, köydeki bütün ahali izlerdi diye. Şimdi maalesef bir değişime uğradı kültürümüzde. Karagöz ve Hacivat sanki sadece çocukların kreşlerde yaptığı bir etkinlik gibi izlediği ya da canlandırdığı sadece o döneme özgüymüş gibi. Artık yetişkinler ya da biraz daha yaşı büyük çocuklar bunları daha çocuksu bulmaya başladı. Ya daha çocuksu bir aktivite olarak görüyorlar ya da sadece nostaljik bir aktivite gibi. Özellikle Ramazan aylarında o eski kültür ölmesin diye tekrarlanan bir şeye dönüştü ama dediğimiz gibi özellikle bunlar için belki festivaller yapsak, dünyaya duyurmaya çalışsak az kalacak. Önceden modern sahnelerle hiç kıyaslanamayacak şekilde sahneler vardı. Hatta perde vardı. Sahne vardı demek de çok doğru olmayacak kıyas yapıldığında. Şimdi ise her şey tam teşekküllü ama her şey tam teşekküllü oldukça ilgi alakada aynı orantıda azaldı demek mümkün olacak. Günümüz tiyatrosu ile ilgili bazı eleştirilerde bulunduk. Daha doğrusu tiyatro ile ilgili değil, tiyatro kültürümüzle ilgili, tiyatro sahnelerine gitmiyor oluşumuzla ilgili bazı eleştirilerde bulunduk ama tiyatro oyuncularımız, sanatçılarımız özenle, kesinlikle geleneksel tiyatrodan da uzaklaşmıyorlar. Hala bir yerde bir şekilde bunları yaşatmaya, canlı tutmaya çalışıyorlar ve sürekli sergiliyorlar. Aslında onların bu emeği için bile tiyatro sahnelerine gidip destek olmak ve kültürümüzü yaşatmak gerekiyor derim ben. Son olarak tiyatro ile ilgili şunu söylemek istiyorum ki eskiden tiyatro gündelik yaşamın bir parçası gibiydi. Oldukça önemli ve yaygın tüketilen bir eğlenceli aktiviteydi. Ama şimdi sadece belli kişilerin ya da daha doğrusu entelektüellik seviyesi daha yüksekte olan kişilerin, tabii bunu tırnak içinde söylüyoruz, bunun doğruluğunu asla savunmuyoruz, daha yüksekte olan kişilerin gittiği bir aktiviteymiş gibi. Aslında en büyük fark da burada diyebiliriz. Tabii bu farkı nasıl yeniden eskiye çevirebiliriz? Tiyatro sahnelerimize, tiyatro sanatçılarımıza sahip çıkarak efendim. Sevgili izleyenler, bugünlük de bizden bu kadar. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.